Merhaba, ismim Berkay. Mekatronik dersi kapsamında yapmış olduğumuz PLC projesi trafik lambasını anlatacağım. Ben PLC olarak 1214C serisi seçtim. HDMI ekran olaraksa 7 inçlik bir ekran seçtim. Main dosyasına gelirsek, Network 1'de tanımladığım ifade şu, sadece sürelerini tanımladım ben. Yani kırmızının süresi, sarının süresi ve yeşilin süresi olarak. Timer 10 dedim. Sebebi ise şu. Yani şurada 20 saniye süre bekleyecek. Ondan sonra geçirmeye devam edecek. Yani 1 verecek çıkışa. Aynı şekilde sarı da öyle. Yeşil de öyle. Burada yeşil kontaktörü, yeşil kontağı negatif kontak olarak belirledim. Sebebi ise şu. Yani yeşil kontak geçirmiyorsa, yeşilde herhangi bir ışık yanmıyorsa, yeşil sürede şurada herhangi bir değeri yoksa kırmızı çalışmaya devam edecek. Yani 20 saniye sayacak. Ondan sonra geçirecek. Burada yaya geç kontak ekledim. Bunun sebebini aşağıda açıklayacağım. Şimdi sarıya gelirsek kırmızı süre iletimdeyse, yani 1 ise ve yaya geç negatif kontaktaysa sarı geç aktif olacak. Bu da 3 saniye sadece. Ondan sonra iletime geçecek. Altta geldiğimizde ise sarı süre bittiyse, yani iletimdeyse 1'deyse sarı kontak 1 olacak. Yaya geçişte negatifteyse, negatif kontaksa geçirirse bu sefer de yeşil süre aktif olacak. Ondan sonra o da 20 saniye sayacak. Geçirmeye devam edecek. İşlem tekrar başa gelecek bundan sonra da. Şimdi kırmızı lamba süresi şöyle olacak. Yani kırmızı lambayı ben burada yaktırdım. Kırmızı süre negatif kontaktaysa ve sarı geç negatif kontaktaysa kırmızı yak. Yani burası geçirmişse, yani artık sıfırken 1 oluyor, tamam mı bu? Yani şöyle oluyor. Burası 20 saniye sayacak. 20 saniye sayınca burası iletimde olacak. Sarı geç de aşağıda tanımladım, sarı geçi burada tanımlamadım. Sarı geç de 1'deyken kırmızı yanmaya devam edecek. 20 saniye sonunda burası iletime geçecek. Böyle negatif kontak açılacak. Yani 0 olacak değer. Kırmızı ışık da sönecek. Y'ye geç ifadesini burada tanımladım. Y'ye geç yani 1 iken ve sarı geç 0 iken kırmızı ışık yanmaya devam edecek. Burada HMI kırmızı olarak bir ifade tanımladım. Bunun nedeni ise ekranda kullanmak için, ekranda ışığımı yakmak için bir ifadeydi bu. Bunu da ekranda açıklayacağım. Sarı lamba için yine aynı ifadeleri kullandık. Kırmızı süre 1 ise, yani kırmızı buradan geçiriyorsa Ve sarı süre negatifse, yani sarı burada kalmışsa, daha saymaya devam ediyorsa ve yaya geç negatif kontaksa sarı ışık yanmaya devam edecek. Yine aynı ifade sarı geç de ya da ya böyleyken yanacak ya da sarı geç birken sarı lamba yanacak. Yeşil lambaya baktığımızda ise kırmızı süre 1 ise, yani kırmızı süre geçirmişse ve ifademiz 1 ise, sarı süre geçirmişse ve ifademiz 1 ise ve yeşil süre negatif kontaktaysa, yaya geç negatif, sarı geç de negatif kontaktaysa yeşil yanacak. Network 5'e geldiğimizde ise burada buton ifadesini ben burada tanımladım. Burada yükselen kenar tanımlamamın nedeni şu. Butona bastığımızda birkaç defa şey gönderecek, kesme gönderecek. Yani bir ifadesi gönderecek. Ben bunu engellemek için şey ekledim. Yükselen kenar ekledim. Yani bu da demek ki basacağım. Sadece bana bir defa ifade gönderecek. Bu bir defa ifade de sarı geç fonksiyonu çalıştıracak ve set sarı geçi 1 yapacak. Sarı geç 1 yaptıktan sonra ben sarı geçi şurada kullanmıştım. Yani sarının lambası, sarı lamba yanması için kullanmıştım. Yani lambamız aktif olacak, böyle sarı lamba. Sarı geç 1, yaya geç negatif. Burada yine bir timer belirledim. 3 saniye bekleyecek bu. Yani sarı ışığımız 3 saniye yanacak. Ondan sonra yaya geç aktif edecek. Ben şunu düşündüm. Yani direkt bastığımızda yaya geç yeşil olmasın. Birazcık beklesin 3 saniye. 3 saniye sarıda kalsın. Ondan sonra yaya geç yeşil olsun diye düşündüm. Burada yaya geç setlediğimizde ise sarı geç hemen resetliyoruz aynı şekilde. Yaya geçin zamanı da burada tanımladım. 20 saniye olarak. Yaya geç 1 iken 20 saniye sayacak. Ondan sonra yaya geçi resetleyecek. Network 6'da ise şunu yaptım. Sub ve div ifadelerini tanımladım. Bunun nedeni ise şu. Ekranda zamanımız milisaniye olarak gösteriyordu ilk başlangıçta. Ben bunu saniyeye çekmek istedim. Buradaki değerler de zaten milisaniye cinsinden olduğu için ben bunu 1000 ifadesini bölmem gerektiğini fark ettim. Yani çıkan değerimiz 19.000'li bir değerdi mesela. Bunu 1000'e bölerek 19 saniye yazdırıyorum. Şimdi buradaki ifadeleri tanımlamak gerekirse kırmızı süre PT dediğimiz, yani benim verdiğim 20 saniyelik süre. Başlangıçta 20 saniye vermiştim. Bu da kırmızı süre ET dediğimizse yani 1'den 20'ye kadar sayacak. 1, 2, 3, 4 diye. Mesela diyelim burası 20, burası 1, sub 19 olacak. Burayı da 19'dan başlayacak. 19'dan geri saymaya başlayacak yavaş yavaş ifademiz. Aynı şekilde sarı için de böyle.
Ve yeşil için aynı şekilde ifadeyi tanımladım. Burada ek olarak ben bir yere daha kırmızı yazdırdım. Bunun nedeni ise şu. Yayalar için de ben yayalar için yeşil yanarken trafik ışığının da kırmızı yanmasını istedim. Bu ifadeyle bunu yazdırabiliyorum aynı şekilde. Network 7'ye baktığımızda ise Network 7'de ise şu, ekranda saymaya başladığı zaman tekrar başa geldiğinde şurada 20 ifadesi kalıyor başta. Burada da 3 ifadesi kalıyor. Ben bunları sıfırlamam gerekiyordu. Onları da burada sıfırladım Network 7'de. Kırmızı negatif kontaktaysa kırmızıyı sıfırla. Sarı negatif kontaktaysa sarıyı. Yeşil negatif kontaktaysa yeşili sıfırla. Ekrana gelelim. Trafik ışığının burasını kırmızı belirledim ben. Tıkladığım zaman. HMI kırmızıyı burada belirttim. HMI sarıyı da burada belirttim. HMI yeşili de burada belirttim. Bu da yaya geç olarak belirttim. Başlangıç yaya geç değeri 0 ise kırmızı yanacak. 1 ise yeşil yanacak. Bunlarda ise işte 0 ise gri, 1 ise kırmızı. Aynı ifadeyle sarı, diğeri de yeşil yanacak. 1 ise yeşil yanacak. Programı çalıştıralım. Başlattım. 20'den geri saymaya başladı trafik ışığımız. Ben butona bastığımda kesecek ve sarı yanacak. Evet, 3 saniyelik bir sarı yandı. 20 saniyelik bir kırmızı yandı trafik ışığında. Yayalar içinse yeşil de 20 saniye yandı. Ondan sonra normal akışına geri döndü. Yine tekrardan aynı akmaya devam edecek.